Şimdi bugün Süleyman Soylu'ya meydan okuyarak İçişleri Bakanlığı önüne geleceğimi söyledim ve Soylu'ya çağrıda bulundum. Soylu, korkma. Ya sen Karadeniz oğlusun. Karadeniz uşağısın. Ofluyum diyorsun. Ben Ofluların cesur olduğunu bilirim. Ama sen Oflu değilmişsin, Kofluymuşsun. Sen korktun kardeşim. Ya ben tek başıma geliyorum. Ümit Özdağ'dan bu kadar mı korkuyorsun? Bana karşı yapmış olduğun girişimlerin yıllardan beri farkında değil miyim? Teröristleri izletmen gereken adamları benim peşime takmadın mı? Birçok insanın peşine taktığın gibi. Yemek yediğim restoranlardan Visa kartı ödemelerimi toplatmadın mı? Süleyman, senden korkan senin gibi olsun. Sen kriminal bir adamsın. Bu görevin bittiği zaman sen tutuklanacaksın kardeşim. Bunun sen de farkındasın. Sen Cumhuriyet tarihinin en büyük kriminalisin. Hadi er mi yaman bey mi yaman? Gönüllü dönerler, onlara ev yaparız dönerler demiyoruz. Burası dünyanın Luna Parkı değil. Her ipini koparan Türkiye'ye gelemez. Biz bu 8 milyon insanı bir sene içerisinde tarihin en büyük geriye dönüş projesiyle vatanlarına yollayacağız diyoruz. Süleyman Soylu'nun liderliğinde Zafer Partisi'ne karşı bir komplo kuruluyor. Bu komployla ilgili birkaç gün önce genel merkezimize bana ziyarete gelen bir polis memuru bilgi verdi. Kimlerle telefon konuşmasının kimin yaptığını, bu komploda kimlerin görev alacağını öğrendim. Başka kaynaklardan da bunu teyit ettim. Zafer Partili gibi görülen hesaplar üzerinden 5-6 ilde karışıklık çıkartıp bizi psikolojik baskı altına almak istiyorlar. Biz tuzağa düşmeyiz. Atamanlar grubu diye bir grup var. Sağda solda eleman Suriyeli dövüyorlar, Afgan dövüyorlar, bunu Facebook'larda yayınlıyorlar. Bir ay önce bunlarla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Bundan 3 hafta, 2 gün önce veya 3 gün önce biz kapattık dediler, dağıldık dediler. Anladık ki arkasında bunun karanlık odaklar var. Kimle bağlantılı olduğunu tahmin edebilirsiniz. Özetle dün Soylu'nun bana ve aileme yapmış olduğu hakaret <coughs> bu operasyonun işaret fişeğiydi.
Şimdi bugün Süleyman Soylu'ya meydan okuyarak İçişleri Bakanlığı önüne geleceğimi söyledim ve Soylu'ya çağrıda bulundum. Soylu, korkma. Ya sen Karadeniz oğlusun. Karadeniz uşağısın. Ofluyum diyorsun. Ben Ofluların cesur olduğunu bilirim. Ama sen Oflu değilmişsin, kofluymuşsun. Sen korktun kardeşim. Ya ben tek başıma geliyorum. Ümit Özdağ'dan bu kadar mı korkuyorsun? Bana karşı yapmış olduğun girişimlerin yıllardan beri farkında değil miyim? Teröristleri izletmen gereken adamları benim peşime takmadın mı? Birçok insanın peşine taktığın gibi. Yemek yediğim restoranlardan Visa kartı ödemelerimi toplatmadın mı? Süleyman, senden korkan senin gibi olsun. Sen kriminal bir adamsın. Bu görevin bittiği zaman sen tutuklanacaksın kardeşim. Bunun sen de farkındasın. Sen Cumhuriyet tarihinin en büyük kriminalisin. Hadi er mi yaman bey mi yaman? Bundan sonra seninle Süleyman bu iş ikimizden birisi ölene kadar devam edecek. Ya sen özür dilersin milletin önünde ya da bu kavga sonuna kadar devam eder. Ama provokasyonları hiç deneme. Her provokasyon girişimini ağzından içeri tıkarım senin. Hepinize teşekkür ediyorum. Süleyman Soylu'nun bir korkak olduğunu bütün Türkiye gördü, bütün dünya gördü. Ümit Özdağ'ın karşısına çıkamadı.
Bravo. Bravo başkanım. Alın. Alın, alın, alın. Alın şunları. Ümit Özdağ basın açıklamasını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştirdi.
ATV izin vermedi değil, Süleyman korktu. Gerçek bu. Süleyman korktu. Çünkü Süleyman gücünü oturduğu makamdan alıyor. Onun dışında bir sıfır bu adam. Polisin kaynaklarını şahsi emeller için kullanıyor. Siyasi şantajlar için kullanıyor. Bunu bütün Ankara biliyor. Kimse söylemiyordu. Ama şimdi ben söylüyorum. Tamam mı Süleyman? Sen bir korkaksın. Eğer zerre kadar erkekliğin olsaydı bugün burada olurdun. Bugün burada olurdun. Odana saklandın. İstanbul'dan bile polis getirdin. Ayıp sana. Sen mi terörle mücadele edecektin? Hani Murat Karayılan'ı getirecektin? Ha? Hani Murat Karayılan'ı getirecektin? Bak hala orada. Hala terör düzenliyor.
Başkanım, arabaya binelim lütfen.
Dur bir dakika. Hocam sizi arabaya alalım.
Hocam abi bir dakika. Ali, Ali, Ali. Ali.
Sakin. Başkanım gel.
Aç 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 aç. Yolu açın. Yol açın yolu. Aç kapıyı aç. Aç kapıyı.
Abi çekilir misin?
Özdağ basın açıklamasını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştirdi.
ATV izin vermedi değil, Süleyman korktu. Gerçek bu. Süleyman korktu. Çünkü Süleyman gücünü oturduğu makamdan alıyor. Onun dışında bir sıfır bu adam. Polisin kaynaklarını şahsi emeller için kullanıyor. Siyasi şantajlar için kullanıyor. Bunu bütün Ankara biliyor. Kimse söylemiyordu. Ama şimdi ben söylüyorum. Tamam mı Süleyman? Sen bir korkaksın. Eğer zerre kadar erkekliğin olsaydı bugün burada olurdun. Bugün burada olurdun. Odana saklandın. İstanbul'dan bile polis getirdin. Ayıp sana. Sen mi terörle mücadele edecektin? Hani Murat Karayılan'ı getirecektin? Ha? Hani Murat Karayılan'ı getirecektin? Bak hala orada. Hala terör düzenliyor.
Başkanım arabaya binelim. Dur bir dakika. Hocam sizi arabaya alalım. Hocam abi durun. Bir dakika. Durun. Ali, Ali, Ali. Ali. Sakin. Başkanım burada. Başkanım gel.
Aç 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 aç. Yolu açın. Yol açın yolu. Aç kapıyı aç. Aç kapıyı.
Abi çekilir misin?